Evet arkadaşlar, yeni video ile sizlerleyiz. Bugün ayçiçek ekimine başladık. Daha doğrusu makineyi de daha ilk defa bu yıl kullanıyoruz. Daha önceden makinemiz yoktu. Bu yıl makineyle dikim yapacağız. Havalı makineyle. Şu anda ilk e, tohumları doldurduk içine ve başlıyoruz. Her zamanki gibi traktörümüz New Holland D T altmış beş. Evet, şöyle bir kontrol yapalım. Ee, bakalım tohumları bulabileceğiz mi? Şu an herhalde bir derin ayarladık makineyi de. Galiba derine gitti tohumlar. Tekerleğin kapattığı yere bakalım. Arkadaşlar galiba bizim tohumlar bayağı derine gitti. Gözükmüyor. Tarlamız ee, yirmi, yirmi bir dönüm mü? on dokuz dönüm mü? Ya da yirmi dönüm falan, işte o civar bir şey. Bakalım, büyük tarlayla başladık dikime. Aynen arkadaşlar. Makine bayağı gerçekten derine gidiyor. O yüzden az önce biz tohumları bulamadık. Bayağı derine gitti.
Evet arkadaşlar, tarlanın e, sonuna geldik sayılır. Bitmek üzere. E, bir sıkıntımız var. Bu sağ tarafta gördüğünüz o kırmızı e, çizi. Aslında onun havaya kalkıp aynısından bir tane de solda vardı. O kırıldı az önce. Nasıl oldu biz de anlamadık. Bir tane vidayı sökmüştük. E, o vidayı takamadık. Yani ilk defa makine kullanınca haliyle biraz acemilikler oluyor. Bakın bu kırıldı az önce. Ya kırıldı dediğim sadece şuradan biraz gitti. Düzeltilip bir kaynak olsa olur ama e, bu işe bir çare bulmamız lazım. Otomatik bir şey var arkadaşlar orada. E, döndüğünüz zaman e, kolları havaya kaldırdığınızda tekrar diziye girdiğiniz zaman direkt şak diye kendisi geçiyor. Bu herhalde geçmedi, bir şeyler oldu. Hemen Allah'tan anında fark ettik. Yani bir iki metre gitti, farkına vardık. Ekimi bitirip gideceğiz köye arkadaşlar. Ama beklediğimden daha kolay bir makine gibi görüyor, görünüyor. Hani zor bir şeyi yok gibi. Sadece bir ayarları var işte, ayçiçek ekiminde farklı bir şeyi var. Delikli, bu havalı makine olduğu için hava topluyor. O, e, o delikler ay, yani ayçiçek ektiğimiz zaman o delik, küçük delikli olan saçı takıyoruz. Mısır ekeceğimiz zaman büyük delikli saç var. Onu takıyoruz. Öyle fazla büyük bir e, ayar gerektiren bir makine değil. Açıkçası ben daha zor bir şey olduğunu düşünüyordum. Öyle bir şey bekliyordum. Öyle değilmiş. Kolay bir makineye benziyor. Ama sadece o e, çiziyi yapan, yani bakın traktör geliyor yavaş, görüyorsunuzdur. Sağ taraftaki o kırmızı şey. Yani bir dahaki şekilde e, diğer sıraya gideceğimiz zaman traktörün izini gideceğimiz yeri belli ediyor. Orayı çiziyor da işte sıkıntı çıktı, yapamadık. Bir yerde bir ayarsızlık var ama bilmediğimiz için yapamadık. Bunu e, araştırıp güzel bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu videoda burada son olsun. Görüşmek üzere.